Tekrar merhaba arkadaşlar. Yine bugün Peugeot üç yüz yedimizin otomatik şanzımanı ilgili olarak bir arızayla karşılaştım. Bugün bunu ele alacağız sizle beraber ve bunun analizini yapacağız. Araç kendi aracım bilindiği üzere daha öncesinde de kendi aracımla ilgili olarak bir şanzıman arızası almıştım ve buna bir video çekmiştik. Genel arıza testini yaptırdım. Ben hiç bekletmeyeyim sizi diye hızlı hızlı geçelim. Hemen şuradan A L dördü bir bulalım. Neredesin A L dört? Ee, bu arada enteresan, <laughs> hidrolik direksiyon pompasını hiç görmemiş bile. Buna da bir el atayım. Bunun herhalde soketle ilgili bir sıkıntımız var. Çünkü bugün ciddi ciddi hidrolik direksiyon pompası olmadan gezdim günün yarısını. Şöyle yapalım. Aa, hakikaten. Neredesin ya? Hah, en aşağıdaydı ya. Ben de şey yaptım. Her neyse, girelim hemen zamanınızı almadan. Bir fault reading diyelim. Şöyle kamerayı alayım, daha rahat görün. Tabii bu konuda artık dilimde tüy bitti ama ben yine anlatmaya devam ediyorum. Hele bazı arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, videoyu izlemeden auto gear fault alıyoruz, ne yapacağız abi diye soruyorlar. Video çok uzun diyenler çıkıyor. Artık onlara da benim yapabileceğim hiçbir şey yok, kimse kusura bakmasın. Her neyse. Bakın, aa, çok tanıdık bir arıza gelmiş. Ne diyor? Hemen yukarıda şöyle. Automatic Transmission Control Unit Permanent Fault, Fault in Pressure Regulation, parantez aç Variation and Recommendation diyor. Yani bildiğiniz solenoid basınç arızası gelmiş. Tüh, bu sefer solenoidi bozduk. Acaba öyle mi? Her zamanki gibi zaten inanmadım ve ilk kez sizle beraber bakıyorum. Ben de sizle beraber inceleyeceğim. Ne gelmiş bakalım, bir aşağılara inelim. Remote Permanent Fault demiş. Uzaktan kalıcı bir arıza. C A N Engine Torque Information No Signal demiş. Yani C A N bus üzerinden aracımızın motor beyninden tork bilgisi alamadığını söylemiş. Bununla beraber yine Vehicle Speed e, Transmitted by A B S C A N No Signal. Yani aracımızda bulunan A B S ünitesinin araca ait olan hız bilgisini otomatik transmission bey, e, ekümüz, otomatik şanzıman beynimiz gidip de A B S beyninden alamamış bir iletişim arızası. Şimdi şunu bir belirtelim. Bu arıza, bu iki arızadan şu ikisi bazı durumlarda durduk yerde de gelebiliyor. Ben size ne dedim? Birkaç arkadaşınızla karşılaştığımızda motor çalışırken bunları ölçün dedim. Bunlar motor çalışmazken de gelebilir diye bir e, şeyde bulunmuştum. Ama durumun öyle olduğunu hiç düşünmüyorum. Çünkü ben ciddi ciddi bu arızaları aldım. Şimdi bunların bir infosuna bakalım. Bakın şimdi. Sadece bunları okumakla olmuyor. Bunların hemen altında özellikle hani size gösteriyorum. Neydi o lafın adı? Gelinim sen dinle, kızım sen anla mıydı? Ya da kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Bakın şurada bir i harfi var. Information ya da F altı tuşuyla. Götürüp ona bastığımızda bunun detaylarını göreceğiz. Öncelikle şu yağ basınç arızasının bir detayına bir girelim bakalım.
Evet. Ne diyor? Motorun hız bilgisi yani R P M'i devri iki bin dört yüz otuz ikiymiş. Türbin hızı bin dokuz yüz elli ikiymiş. E, vites kutusunun çıkış hızı da dokuz yüz doksan iki devirmiş. İşte oil yağ basıncı şu falan bilmem ne birçok bilgi var. Niye bunu giriyorum okuyorum? Çünkü diğer arıza kodunda da bakalım aynı bilgiler var. Aynı zamanda mı gelmiş bunlar? Bakalım. Evet. iki bin dört yüz otuz iki, bin dokuz yüz elli iki. Aynen. Hepsi aynı zamanda gözüküyor. Hepsi demeyelim. İkincisi de aynı zamanda gözüküyor. Aracın hız bilgisine bakalım. Bakın. Yine aynı bilgiler geldi. Yani şuradaki sayılar aynı. Yani araç solenoid arızası olarak anılan, aslında solenoid arızası değil, basınç arızası vermiş ama bu basınç arızasını ne zaman vermiş? Araçtan, motordan, motorun tork bilgisini alamadığı sırada ve aracın hız bilgisini alamadığı sırada vermiş bu arızayı. Yani solenoid valflerimizle ilgili olarak hala bir sorun olduğunu biz iddia edemiyoruz. Bir e, solenoidlerle ilgili olarak bir arıza olduğunu iddia edebilmem için benim ne olması gerekiyordu? Tek başına şu arızanın gelmesi gerekiyordu ki o bile aslında tam olarak solenoidlerin arızalı olduğu anlamına gelmiyordu. Yağ ile ilgili bir problem olabilir dedik. Basınç kaptörü ile ilgili bir problem olabilir dedik. Evet, telefon çaldı, kusura bakmayın arkadaşlar. Yağ ile ilgili problemi olabilir dedik. Basınç kaptörü ile ilgili problemi olabilir dedik. Özellikle zaten bu Rusların forumlarını falan hep incelediğimde yüz elli bin üzerine çıktıysa deniyor araç, siz mutlaka ve mutlaka bir basınç kaptörünü değiştirin şeklinde adamların bir uyarısı var. Zira basınç kaptörü dediğimiz şey bu basıncı okuyan, yani şu gördüğünüz hatanın çıkmasındaki en büyük, yani hatanın tespitini yapan parça o. Basınç kaptörü. Zaten o kaptör arızalıysa siz komple şanzıman revizyon bile yaptırsanız sorununuz düzelmeyecek diye altını çize çize, hatta dilimize tüy bitti, anlattık. Şimdi peki benim aracımda böyle bir durumda niye karşılaştık? Biliyorsunuz sel alan bir araç var, arkadaşımızın aracı. Benim araçta bulunan hem B S I'yi hem B S M sigorta kutusunu aldık, test amaçlı olarak arkadaşımızın aracına takmıştık. Yani onun akabinde muhtemelen yine bir yerlerden bir soket oynadı, kıpradı etti. Zira açıkçası B S I'yi söktüğümüzde benim B S I'de de ufak tefek bu en soldaki e, bize yakın olan aşağıda bulunan gri sokette de ben bazı şeyler, problemler gördüm. Su izlerine dair, e, suya dair izler vardı. Oksitlenmeler, yeşillenmeler, beyazlamalar falan vardı.
Her neyse, yerinden kıpratmış olduk. Bunun akabinde de bu problemler geldi. Yani durduk yerde olan bir şey değil. Ancak biz buradan neyi anlıyoruz? Herhangi bir temassızlık, herhangi bir konnektör hatası, kontak hatası da bize yine bu ve buna benzer arızalar karşımıza çıkartacak. Tam anlamıyla basınç arızası olduğuna karar vermemizdeki en önemli husus tek başına şu otomatik e, Transmission Control Unit'te Fault in Pressure Regulation, basınç regülasyon arızasının gelmesi ya da P on bir altmış yedi. E, L üç yüz yirmi yedi cihazıyla okursanız L üç yüz yirmi yedi cihazındaki P on bir altmış yedi arızası buna tekabül ediyor. Artık ondan tamamen emin oldum. Hani daha öncesinde de bundan bahsetmiştim. P on bir altmış yedi buna karşılık geliyor falan diye de tam yüzde yüz emin değildim. Bugün emin oldum. Çünkü bugün arıza geldiği anda hemen L üç yüz yirmi yedi elimin altında duruyordu. Taktım arabaya. Okudum neymiş bu diye. Zira on bir altmış yediyi tam anlamıyla e, tork programı bilgilendiremiyor. E O B'de fasulyeyi falan açamadım ama tork üzerinden baktığımda da ne olduğunu şey, bilgisini veremiyordu. Girdiğinizde de internette birçok farklı şeyler çıkıyor. Crank sensör mü diyor? Başka bir şey diyordu ya. Crank sensör de demiyordu. Başka bir arıza geliyordu. Her neyse. Sonuç olarak artık P on bir altmış yedinin bizim normalde L, e, P P iki binle bağlandığımızda karşımıza çıkan Fault in Pressure Regulation arızası olduğundan eminiz. Siz de L üç yüz yirmi yedi cihazıyla A L dört şanzımanınıza bir arıza gerçekleştirdiğinde okuduğunuzda P on bir altmış yedi ise muhtemelen bu arıza gelecektir ama bu arızanın altında bunlar da var mı? Buna benzer başka arızalar var mı yok mu kontrol edin. Zira hep ne diyorum? Bir araçtan arıza kodu okumak bir yetenek ya da bir şey değil. Önem taşımıyor. Önemli olan gelen arızayı bizim yorumlayabilmemiz. Yoksa şunu görür görmez benim aracı yeni almış olsam, aa, araçta basınç regülasyon arızası varmışlar. İnternete yazardım. İnternette de her yerde bilindiği üzere hemen solenoid valve'leri değiştirin, kurtulun, rahat edin şeklinde bir durumla karşılaşacaktık. Göründüğü üzere durum bu şekilde arkadaşlar. Bu arada şu dokuz yüz bin dokuz yüz doksan dokuzu hikayesini henüz değiştiremedim araçta. Hem girmişken dedim onlara da bakayım da saat bayağı bir geç oldu. Evden indim, saat on bir kırklara geliyor. Şu an büyük ihtimal gece on ikiden sonra bu videoyu paylaşacağım. Bu da bir aklınızda bulunsun. Göründüğü üzere B S I ve B S M kutusunu yerinden oynatmanın sonucunda bu ve buna benzer sorunlarla da karşılaştık ve dediğim gibi asla ve asla bunlar solenoid arızası değil. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın ve bilgiyle kalın, araştırmakla kalın. Şu araçla ilgili hala sorular geliyor. Otomatik şanzıman alınır mı Peugeot üç yüz yedi? Ya bir şeyler öğrenmeye merakınız varsa kendinizi geliştirecekseniz alın. Ama ben hiçbir şey öğrenmem. Sadece e, kontağa marşa basarım. Düt düt tat tat bım bım şeklinde araba kullanırım falan diyorsanız almayın kardeşim yani. üç yüz yedi otomatik almayın o zaman. Yani bir şeyler öğrenecekseniz alın. Öğrenirseniz çok güzel bir araba. Öğrenmezseniz başınızı çok ağrıtacak olan bir araba. Hoşça kalın diyorum, mutlu kalın diyorum. Gene dizilerden vesaireden uzak kalın.